Bu sohbetimizde farzı terk etmenin, vacibi terk etmenin, sünneti terk etmenin, nafileleri terk etmenin insana neler kaybettirdiğini anlatmaya çalışacağız. Cenab-ı Allah kullarından en evvela istediği farz emirlerin yerine gelmesidir. Yani farz emir deyince bizim Hanefi mezhebinde 54 farz var. Tabii ki 54 farzın içinde farzlar var. Mesela 54 farzdan biri namaz kılmak farzdır. Namazın içinde 12 tane farz vardır bizim mezhebimize göre. Yani namazda 12 tane farz vardır. 6'sı içinden, 6'sı dışından. Şafii mezhebine göre de namazın içinden olanlar 12 tane farz vardır. Onun için bakarsın imanın şubesi bazen 60, bazen 70'tir. Neden? Bir namazdaki farzlar bile Şafii ile Hanefi arasında ayrılıyor. Şafii'ye göre, İmam-ı Şafii rahmetullah'a göre namazın içinden olan farzlar, rükünleri 12 tanedir. Halbuki bizim mezhebimize göre rükünler 6 tanedir. 6 tanesi de dışındandır. Görüyorsunuz ki bizim mezhebimizde vacip olan çok şeyler onlar da farzdır. Mesela bizim mezhebimizde Ettahiyat okumak vacip. Ama Şafii'ye göre Ettahiyat okumak farz. Bizim mezhebimizde Elham okumak, Fatiha okumak vacip. Şafii mezhebine göre onu okumak farzdır. Bizim mezhebimizde tadil erkan vaciptir. Esah olan kavil Şafii mezhebine göre tadil erkan farzdır. Şimdi Cenab-ı Allah'ın kullarından en evvela istediği şey farzların yerine gelmesidir. Allah kullarına evvela farzları yerine getirip getirmediğine bakar.
Farzlarda hiç tolerans yoktur. FARZI terk eden cehennem azabına müstahak olur. FARZI kim terk etti? Cehennem azabına müstahak olur. Mesela her vakit namaz kılmak farzdır. Bir vakit namazı terk ederse 80 gün ahiret günüyle 80 gün azap edilecektir. Dilerse Allahü Teala bir vakit namazı terk ettiğinden dolayı kuluna 80 gün azap eder. Yalnız Allah yanında bir gün ve inne yevmen inde rabbike ke elfi senetin mimme te'uddün. Allah yanında yani ahiret gününden bir gün dünya senesiyle dünyadan geçen 1000 senedir. Demek ki 80 gün ahiret senesi demek 80 bin bizim dünya senesine çevrildiğinde bir vakit namaz için Allah dilerse kuluna ceza olarak 80 bin sene ceza çektirir. Farzların cezası ağırdır. Allah kimseye FARZI bile bile terk ettirmek nasip etmesin. Müslümanların FARZI terk etmeleri hiç uygun değildir. Vacibin terki de yine cehennem azabıdır. Yani bir insan bir vitir namazını kılmasa cehennem azabına hak kazanır. Neden? Çünkü vitir namazını kılmak vaciptir. Kılmadığı takdirde aynen bir vakit gibi ondan da azap edilir. Fakat FARZI inkar eden kafir olur. Yani farzın farzlığını kabul etmeyen adam, inkar eden adam kafir olur. Ama VACİBİ inkar eden kafir olmaz. FARZI inkar eden adam kafir olunca ne olur? Kafir olduğu andan itibaren, yani küfre girdiği andan itibaren kelime-i küfrü veyahut da küfre gidecek herhangi bir işi yaptığı zaman kişinin o zamana kadar yaptığı ibadetlerin hepsinin sevabı silinir, sıfırdan başlar. İşte vacibi inkar eden kafir olmaz demenin manası, faydası budur. VACİBİ inkar etmese bir adam amelleri boşa gitmez. Ama VACİBİ inkar ettiğinden dolayı cezasını çeker, kurtulur. Ama FARZI inkar eden adamın bütün amelleri silinir. Onun için farzla vacipler arasında dağlar kadar fark vardır.
Allah'ın muhafazına. Allah bizi farzı, vacibi bile bile terk etmekten, kastan terk etmeden muhafaza buyursun. Allah korusun. Biz Allah'tan korkarız demek, Allah'ın azabından korkarız. Biz Allah'tan korkarız demek, Allah'ın azabından. Allah kimi azap edecek? Farzları terk edenler azap edecek. Allah kimleri azap edecek? Farzları inkar edenler azap edecek. Allah kimleri azap edecek? Vacipleri terk edenler azap edecek. Onun için biz Allah'ın azabından korkarız. Ve nahşa azabek. Her gün vitir namazında böyle diyoruz. Ve nahşa azabek. Ya Rabbi, senin azabından biz korkarız. Onun için sen bizi muhafaza buyur. Farzları, vacipleri terk etmeyi bize nasip etme. Bizim yardımcımız ol. Farzları da, vacipleri de hakkıyla eda eden kullarının içerisine bizi de ilhakıyla, yardımınla, yardımınla ya Rabbi. Yardımın olmazsa işimiz kül. Peki sünneti terk eden ne olur? Sünneti terk eden de şefaatten mahrum kalır. Arkadaşlar, ehl-i sünnete göre şefaat o kadar mühim ki şefaat bir yerde değildir. Şefaat, Peygamber Efendimizin şefaati dünyada da olur. Bir insan ölürken de şefaat edilir. Bir insan kabire girince de Peygamberimiz tarafından şefaat edilir. Bir insan kabirden kalkınca da Peygamberimiz tarafından şefaat edilir. Bir insan mahşerde hesap çekerken, uzun uzadıya hesap çekerken de şefaat edilir. Bir insan terazide, terazi günahları ağır geldiği zaman da şefaat edilir. Bir insan sırata takıldığı zaman da şefaat edilir. Bir insana cehenneme girdiği zaman da şefaat edilerek kurtarılır. Bir insana cennete girdikten sonra makamı aşağıda olursa yukarı makamlara çıkarmak için de şefaat edilir. Bak görüyorsunuz. Evet, sünneti terk eden azap olmaz ama Allah'ın muhafazına şefaatten mahrum olur. Onun için şefaat ehl-i sünnet alimlerinin en fazla gözünü diktikleri meseledir. Aman ya Rabbi, peygamberin şefaatinden bizi mahrum etme diye ne lazımsa onu yaparlar. Yani sünnetin her nevini işlerler. Peygambere sallallahu aleyhi ve selleme karşı saygıları vardır.
Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellemi görür gibi saygılı davranırlar. Hadislerine, anlattıklarına çok saygılı davranırlar. Sünnetleri yerine getirmek için çalışırlar. Neden? Çünkü Peygamber Efendimizin en evvela şefaat edeceği en fazla sünnetlere dikkat edendir. Hatta şöyle bir hadis rivayet edilir. Bir gün Peygamber Efendimizin yanında Ebu Bekir Sıddık oturuyordu. Ömer de vardı. Efendimiz karşıdan bir delikanlıyı çağırdı. Gel buraya dedi. Ebu Bekir ile Ömer'in yanına o delikanlıyı da oturttu. Ve ondan sonra dedi ki, şimdiye kadar bu delikanlıyı bu iki kıymetli arkadaşımın yanına çağırmadığımın sebebi var. Şimdi bunu çağırdım. Neden? Bu delikanlı bugün çok salavat-ı şerife getirdi. Sahabenin içerisinden en fazla salavat-ı şerife getiren bugün bu delikanlı. Onun için bunu çağırdım. Yanıma iltifat etmek için. Evet, çok salavat-ı şerife getirenlerin yapamayacağı bir iş yoktur. Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem onlara dünya işinde de, hastalıklarında da, ölürken de, kabire konduğunda da, kabirinden kalkıp da şekli şemali değiştiğinde de, hesap gününde de, mizan terazide de, sıratta da, cennette de hep Peygamber Efendimizin şefaati vardır. Allah Peygamber Efendimizin şefaat ettiği kullarından eylesin bizi. Tamam.